Herkese merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Efsane Saygı'da bir çek bir tekrardan karşınızdayız. Aylar sonra Among Us'la tekrardan karşınızdayız arkadaşlar. Yine abi Among Us'u ben pek sevmiyordum. Kuzenimin ısrarıyla da bir video çekmiştik. Ve Among Us yenilenmiş abi, büyük güncellemeler gelmiş. Ve hızlıca şuradan bir odaya dahil olup oynamak istiyorum. Vay be. Among Us'u oynayacağım cidden hiç aklıma gelmezdi benim. Şu yere katılalım. Alacaklar mı? Deniyorum şu an. Alıyorlar mı? Almadılar. Arkadaşlar bir odaya gireyim, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, sonunda bir odaya dahil oldum. Bakın şu mavili benim. Burada sevdiğim bir renk turuncu. Saçım da turuncu zaten arkadaşlar. Eski videolardan bilenler bilir. Arkadaşlar bu arada şu benim ismimi oyun bana kendisi verdi. Arkadaşlar inşallah şey olur. İnşallah impostor ben olurum. Ya abi hadi beklemekten hiç sevmiyorum. Birisi daha geldi. Arkadaşlar ses geliyorsa özür dilerim, ev müsait değil. Hı, başlatabilirsin kanka. Hadi başlat ya. Aa, başlatmıyor işte bak, sekiz kişi olduk hadi. Abi başlat ya, bak çıkacaklar şimdi. Hadi ya. Bak çıktı biri işte, salak ya. Birisi start yazmış. Ya kim kurdu bu odayı abi ya? Arkadaşlar geliyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda bir odaya dahil oldum ve bu odada çok hızlı koşuyoruz. İnşallah. Aha başlattı arkadaşlar, başlıyoruz. Arkadaşlar oda bulana kadar canım çıktı. İki saattir odalara girmeye çalışıyorum, durmadan beni attılar odadan niyeyse. Hadi. Açılmadı. Hah. İşte, ah be, imposter değilim ya. Dur bari hemen şuradan haritayı açayım. Hızlıca gideyim ben görev yerime. Burası mıydı? Burasıydı benim görev yerim. Hı. Tamam. Buradaki görev bitti arkadaşlar. Ben hemen şuradan şöyle haritayı açtım. Gideyim eve. Hop. Abi kesin öleceğim bak. Bakın en sevmediğim görev bu arkadaşlar. Çünkü yaptırmıyor. Aha kapılar kilitli. Bu ne? Hakimin nerede o? Aha kapılar açıldı şükür. Bir saniye. Heh, şunu şuraya çekeyim. Oradaki görevi yapamıyorum arkadaşlar. Bilmediğim bir görev. YouTube'dan izler bakarım. Tamam. E, şu şekil. Ha. Burası bak, şurada saklanayım ki beni görmesinler. Beni çünkü arkadaşlar hep görev yaparken ölüyorum, biliyor musunuz? Bak ciddi söylüyorum bunu, ben hep görev yaparken ölüyorum. Çıkamıyorum lan buradan ha. Hı. Evet. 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 Evet, evet, evet. Ya orasıydı. Neresi abi? Tamam. Hı hı hı. Hı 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 hı. Hı hı hı. Yes. Oh be.
Abi şu an kimse kimseyi öldürmüyor bu arada. Yani öldürdülerse de ben görmüyorum. Kör müyüm acaba, birileri öldü de ben görmüyorum. Abi bu kart niye buradan geçmiyor? Ha? Görevim bitti benim. E ne yapacağım? Görev bittiyse. Aga be, görevim yok. Çok eğlenceliydi görev yapmak. Neyse, bir yerde birisi sabotaj falan yaparsa ben şey derim. Bir dakika ya. Ben şuradaki güvenlik kamerasından bir şeye bakacağım. Ha, güvenlik kamerasında kaçıyorlar diyorlar. Aha, her yer kapandı lan. Aha, ben de burada sıkıştım. Aha. Aa, pembeyi öldürdüler. Aa, uuu. Abi arkadaşlar şu mavili. Güvenlik kamerasında görmüştük, hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Güvenlik kamerasında maviliği görmüştük. Güvenlik kamerasında maviliyle geziyordu o. Güvenlik kamerasında şu pembeyle kırmızı mıydı hatırlamıyorum ama onlar geziyorlardı beraber. Siz geziyordunuz oğlum beraber. Onu gönderdiler, o mu imposter? Bilmiyorum ama. Imposter. Bir imposter. Görevim yok ki, ben ne yapayım? Öf öf. Öf öf. E, gezeyim ben boş boş. Mavili bastı. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Ya ben ben maviliden çok şüpheleniyorum ya. Ben direkt maviliye veriyorum. Kusura bakma mavili kardeş, ben sana veriyorum. Ne yapıyorsunuz? Abi işte mavili imposter. Abi işte aha bak buradalar. Ya bak sensin işte çocuk.
Ben bastım bilerekten ona suç atacağım. Çünkü o. O katil. Katil o. Kanka bence boşuna uğraşma ya. Katil sensin. Direkt basıyorum ben oyumu. Bana oy verirlerse kendileri kazanacaklar ya. Abi bunlar durmadan kendilerine oy veriyor ya. Arkadaşlar bunlar durmadan kendilerine oy veriyor ya. Öldürdün değil mi? Aa! Yeşille maviymiş. Arkadaşlar ben hiç farkında değildim bunun. Bir saniye. Ben yeşille mavinin olduğundan hiçbir haberim yok. Ya ben de zannediyorum ki o mavi şey suçlu. Adamın günahını aldık ya. Geziyorum arkadaşlar bu arada ben. üç, iki, bir. Arkadaşlar dua edelim ben impostor olayım. Herkesi biçeceğim var ya. Her, ben impostor olsam var ya arkadaşlar herkesi öldüreceğim. Herkesi. Böyle lok luk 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 geberteceğim herkesi. Şimdi ama büyük bir ihtimal aynen diyelim. Bu sefer iki impostor var. Vay. Vay kardeşim benim. Dur bari şuradan şöyle ineyim. Ee, şu görevi tamamlayayım ben hemen. Ben hemen hemen. Ya yeşili benim öldü. Daha uy. Ya yeşili. Arkadaşlar bu arada şöyle bir taktik vereyim size. Benim hep başıma geldi bu. Raport edenler nedense hep impostor oluyor. Onu söyleyeyim. Raport eden herkes impostor oluyor. Herkes verdi oyunu. Şu ikisi, üçü vermedi. O da verdi. O da verdi. Sen de verdi. Üçü de ooo herkes kahverengiye verdi.
O gitti. Imposter mıymış? Imposter. Bir imposter kaldı arkadaşlar. Oymuş imposter. Ama burada görevim mi var? Aha dur. Bizim bir şey oldu. Dur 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 dur. Kaybetmeyelim şimdi, hemen oraya gidelim. Yaptım. Başka bir yerde sıkıntı yok değil mi? Tamam. Ee, şuradan hemen arkadaşlar ben şöyle gideyim. Heh, burada şey diyor bizi. Tarıyor bizi. Görüyorsunuz zaten şuradaki yazılanları. Vay be. beş altı ay sonra Among Us. Ben bir daha dönüş yapmam diyordum bu oyuna. Tamam, oradan geçemiyorum, dur ha. Bu arada arkadaşlar Among Us'un, Among Us'ın yapımcısı oyunun ikincisini yapacaktı. Şöyle olmuyor mu? Ona mı basacağım, dur. Basamadım. Yes. Dön. Çat. Dön. Çat. Aa. Kimi öldürdüler? Sarıyı öldürdüler. Oo sarı. Ha doğru, kahverengi zaten şey olduydu. Imposter diye gönderdik. Hemen şuradan birilerini biçeceğiz. Ya ben şu diyorum ya. Hadi dostlar hepiniz verin ya. Ha bu arada arkadaşlar oy vermeyi çok bekletiyor bunlar ya. Ne diyorlar bir dakika. Herkes verdi oyunu. Şu siyah verdi mi ya? Evet hadi. <laughs> Herkes maviye vermiş. Bence o çocuk imposter değildi. Bak değildi. Dedim abi o çocuk imposter değildi çünkü. Ee, şuradan şu şekilde gideyim ben. Allah dur dur dur. Koş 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 koş. Koş şuradan buradan buradan. Aha. Lan lan ora ora.
Oh Allah, Allah'tan çocuklara. Şu bu arada hız e, şeyini iyi ki de açıyorlar ya, hız konusunu. Ben hemen geldim buraya. Hemen gelip görevimi yapayım. Yey, benim görev bitti diyecektim. Diyecektim ki şurada bir yerde bir sabotaj olmuş. Sabotaj yapmışlar. Tamam. Mis gibi abi, ben her şeyi yaptım görevlerden diyecektim ki. Abi çok sabotaj yapıyorlar ha. Ciddi manada çok fazla sabotaj oldu. dokuz, pardon. üç, dokuz, sekiz, kırk üç. Okey. Doğru mu? Doğru. Yes. Yes. Ha, yeşil ölmüş. Bir de arkadaşlar bu oyunda en kötü şey vardı ya. O en kötüsü e, bir şey yapmadığınız halde şey oluyordu. Suçlanma. O çok kötü. Ben beyaz diyorum ya. Beyaz öldürüp bir şeylemiş olabilir. Reportlamış olabilir. Ben beyaz diyorum. Ben beyaz diyorum ya şu. Manyak pony kafalı. Ben beyaz diyorum. Aha iki herkes ona. Onlar da bana kimse vermemiş oy. Vay, teşekkür ederim. Ha, ikisine oy verdikleri için olmamış. İyi. Bakayım, sizi takip edeceğim ben. Ama beni öldürürler ya. Aha. İyi tamam, aferin. Yaptılar onu. Ee, kafeterya. Bir report yapacaktım ama ya da boş ver dedim. Geziyorum ya ben öyle. Vallahi bak. O adam çıktı oradan. Belki de impostor o dedim. Gittim. Ya dostum sabotaj yapın da gideyim çözeyim ya. Bir de arkadaşlar böyle kalabalık. Bu turunculu beni takip ediyor. Kimse kimseyi öldürmemiş. Ya turuncu bence sensin ya.
Ben direkt basarım abi turuncuya oyu. Hı hı. Pembe çıktı mı oyundan? Aynen lan, çıktı pembe. Oğlum herkes herkes oy. Herkes herkes oy veriyor ya. Giden var mı? Yok. Bir imposter var. Giden kimse yok abi. Buraya bu kadar uzadı mevzu. <laughs> Ay ay. Niye bu kadar uzattınız ya bu mevzuları? Bak üç kişi burada. Eğer bu üç kişi birini öldürecek olsaydı şu anda öldürmüştü. Bak bunu... Oo, ne buraya gitme. Abi beni burada biçecekler. Kesin öldürecekler beni ya. Açıl lan. Oh. Kurtuldum var ya oradan. Ah. Hı hı. Bu ne? Ya. Ne oldu? Aa, sarı ölmüş. Sarı zaten ölmüştü oğlum sarı ya. Ama var ya, ben şu siyahla mordan şüpheliyim arkadaşlar. Çünkü bunlar durmadan aynı yerde geziyorlar ve birbirlerine hiç şu, bu zamana kadar bir şey yapmadılar. Herkes bence siyaha versin. Zaten bir imposter gitti. Bence imposter siyah ya. Herkes ona verdi. Bakalım imposter o muymuş? Ha, bakalım. Bakalım imposter misin? Imposter ya. Imposter değil mi? Yes! Imposter. Vallahi imposter. Biz kazandık, biz kazandık, biz kazandık. Vallahi biz kazandık ya arkadaşlar. Çok eğlenceliydi. Son bir maç daha yapalım mı? Tabii olursa. Bakın şu hızla gitmek çok güzel ya. Hmm. Arkadaşlar bu arada Among Us isterseniz de Among Us da çekerim ya. Normalde arkadaşlar Among Us'ta şu hızda gidiyorduk. Şimdi ise bu arada arkadaşlar bu hile değil. Arkadaşlar bu hile değil. Ha, başlatıyor bak. beş, dört, üç, iki, bir. Yes. Güzel başlattık.
Başlattık hadi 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 hadi. Hadi hadi başla hadi. Şşt, sus bakayım. Ya abi yine mi imposter değilim ben? Arkadaşlar bir kere katil olaydık. Bir kere bir kere. Bir kere katil olsam ne olacak ya? Aha sabotaj. Sabotaj var. Oğlum sabotaj var. Siz görmüyorsunuz ya. Adamlar sabotaj yapıyor. Bunlar görmüyor ya. Aa, bir tane daha var lan. Bir tane daha sabotaj var. Ya oraya şuradan gidiliyordur. Şuradan gideyim ben. He. Aa burada da çok bekletiyor beni ya. Hepsine bırak he. Gitti onlar, ne oldu? Arkadaşlar elli üç saniye bekletecek beni de. Ya beni korkuyorum abi, beni öldürürler diye ya. İnşallah öldürmezler. Ya kim kimi öldürdü? Aa sadece o çocuk ölmüştü. Bu morun yanında kim geziyordu ya? Bu morun yanında şu peynir kafalı geziyordu. Ya abi keşke impostor şeyini çekebilsem ondan. Bu arada arkadaşlar impostor da katil. Arkadaşlar geliyorum.
Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar. Bence raport eden ya. Herkes ona verdi oyu. Bence raport edendi diye düşünüyorum. Uçuyorum. Imposter. Arkadaşlar görüyorsunuz, imposter yazıyor. Imposter. Seni gidi imposter. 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 Seni gidi imposter. Ne yapacağız ki bunu? Neyse dur bakayım onu onu yapmadan hemen gideyim şunu. Dur onu yapayım. Hemen o görevi yaptım. Abi sabotaj yapıyor ve benden başka kimse görmüyor mu o sabotaj yapıldığını ya? Bak abi bir tek ben duyuyorum o sabotaj mabotaj yapıldığını. Bak maviliği de öldürdüler. Uuu, bir, iki, üç, dört, beş kişi ölmüş. beş kişi. Ben sarıyı suçlayacağım. Çünkü raport edenlerin hepsi nedense impostor çıkıyor. Ben sarıya verdim. Hı hı. Hadi. <laughs> Hadi lan. Bu arada arkadaşlar saat yirmi üç on üç. Ve bugün zaman nasıl geçti ya? Herkes herkes oy vermiş. Bana kimse oy vermemiş ha. Benden şüphelenen yok. İyi. Potaya kimse gitmedi. Benim son bir görevim var değil mi? Aynen. Onu da hemen hallettikten sonra benim başka görevim yok. Mor sıvıları sıktık. Bu kadar saniye beklersek beni öldürürler ya. İnşallah arkadaşlar bu kadar saniye kimse kimseyi öldürmez ve şey o düdük yerine basmazlar da şu görevimi bitiririm. Hadi. Bugün iki video gelecek arkadaşlar. Şanslısınız. Köfteorlar. Hadi abi bu arada çok sıkıcı arkadaşlar. Bu arada aşağıdan bir like atıp abone olmayı unutmayın. Burak oyunda gibiyim ha. En sonlarda söylüyorum videoyu kapatacağım yerleri. Öldürme lan. Öldürdü aynen. Bak oymuş imposter. Ben dedim abi sarı diye ya. Of ya. Neyse arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.